Konu eğer kullanmaksa şuysa buysa kendin Eminönü'nden saçma sapan kolyecilerden beş liraya on liraya kolye toplayıp bunu satışa çıkardığımda marka kuruyorum, markam için iyi bir şeyler yapmaya çalışıyorum, işte hayallerim, hedeflerim, bu çocukluk hayalimdi dediğinde ilk anlattığın insanlardan bir tanesiyim ve daha ortada markanın M'si yokken açtığın Instagram sayfasını ilk paylaşan kişilerden bir tanesiyim. Sana makyaj yapabilir miyim? Buna ihtiyacım var ve makyaj yeteneğimi geliştirmeliyim demiştim. Dedin. Ben de makyaj artistiyim, ben de makyaj yapıyorum. Neden sana makyaj yaptırayım? Sana makyaj yaptırdığımda bana gelecek gelin ya da bana makyaj yaptırmak isteyecek kişi sana gelsin dedin. Biz yakın arkadaşlık, biz seninle dostluk. Her gün link bıraktığın yerle bile senin için konuştuğumu çok iyi hatırlıyorsun. Bunların hiçbir işi, biri için karşılık beklemezken ben senden küçük bir iyilik istediğimde sen dönüp bunu bana söyledin. Sonra ne oldu? Birlikte ortak gittiğimiz güzellik merkezinde X bir sadece belli bir popülaritesi olan başka bir makyaj artistine herkesin içinde bana makyaj yapar mısın diye rica ettin. Ama sen dönüp ne dedi? Parasını verirsen makyajını yaparım, sana neden makyaj
Sadece mekanını puşlamanız için size böyle mesaj attığını da biliyorsunuz. Size sadece bu yüzden canım cicim yaptığını ve bunun ne kadar samimiyetsiz olduğunu da biliyorsunuz. Ve siz gerçekten senin mesajlarına cevap vermediğim için, senin işletmene gelmediğim